Günaydın arkadaşlar. Bugün yine ikinci sürpriz. Çok güzel bir sürpriz. Emeklerimiz boşa çıkmadı. Tavuğun da bizim de. Buyurun hep beraber bakalım. Bizim civcivlerimiz çıkmaya başlamış. Bakın bir tanesi burada yumurtlamak için yatıyor. Buraya yatırmıştık ya ilk önce. Orada olmadı. Buraya aldım ben onları arkadaşlar. Bakın şimdi. Sabah gördüm ilk kümesi açınca civciv sesiyle. Ben daha ayın on altısında çıkacaklar diye bekliyorum. Bunlar çıkmış bile. Bakın şimdi. Yaklaştırsana, flaşını açaydım. Bakın arkadaşlar. Dur.
Ne? Nerede?
Dur. İnşallah öldürmemiştir falan. Bakın kabuğuna. Boş. Kızım. Bakayım görebileceğim.
Öteki tarafta herhalde.
İşte bakın. <laughs>
Hani? Ay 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 ay.
Allah'ım bakın. Sürpriz, sürpriz. Yeni bir can dünyaya geldi. Bakın bir şunun güzelliğine. Bakın. Yumurtaya can veren Allah'ıma bin şükür olsun arkadaşlar.
Tavuk mu yumurtadan çıkar?
<laughs>
Yumurta mı tavuktan çıkar?
Bakın. Ayın on altısında çıkacak diye bekliyorum ben. Sabah kümese bir girdim. Cik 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 bakmadım. Şimdi bakıyorum ben de sizle beraber. İnşallah başka çıkar daha. Bir tane. Gördüm bakalım. Ah, aha. <laughs> Bir tane. Aa, bunlar ikisi de ikiz kardeş gibi. İkinci. Vallahi arkadaşlar havalar da soğudu ama inşallah büyürler bunlar. İki tane. Daha var mı acaba? Cik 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 cik. Ay hiç de kıskanmıyor benim akıllı kızım ya. Hiç de kızmıyor akıllı kızım benim ya.
Var mı?
Göremiyorum ki. Kabuklarını alalım bari de. Allah'ım ya Rabbim. Var mı kızım başka bebek? Bilmiyorum ki. Kabuklar.
Vallahi var galiba. Bir tane daha var İsmail. Aha. Vallahi arkadaşlar. Bu ne be? Bu da aynı renk. Bu yeni çıkmış daha ıslak bu. <laughs> Üç tane. Çatlak var mı acaba da? Cicik cicik seslere bak.
Hiç bağırmıyor da bunlar şöyle ya.
Ay. He, daha şu yeni çıkmış bak bak bak. Minicik bunlar. Allah'ım nasıl büyüteceğiz biz bunları? Kışın civciv çıkar mı deme ya arkadaşlar, bakın çıktı. İnşallah hep beraber büyüdüklerini de görürüz. Bak bak sıcaklık isteyelim içinde saklanan. Acaba çatlak yumurtası var mı başka? Bir kaldırıp da baksam mı?
Kaç tane, kaç tane yumurta var? Sana bakalım.
İşte on tane kaldı. Gel bir kızım bir kalk bakın. Ya da elime tek tek alayım da bakayım da şey yapmasındır. Ay düşürdüm bismillah. Ay.
Tek tek elleme yumurtaları ya.
Aha bu da çatlak. Aha bakın çatlamış arkadaşlar. Bakın. Mucize bakın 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 bu da çıkacak.
Koy koy. Elleme elleme.
Neyse kaç tane çıkarsa arkadaşlar ben bir tane bile razıydım. Val kıpırdıyor içinde.
Koy koy koy.
<laughs> İçinden kıpırdıyor. Allah'ım yarabbim. Bak bak. Bak bak. İçinde ötüyor. Onlar oradan geliyor da. Dencik dedi. Bakın arkadaşlar kırmış buradan bu da çıkacak. Bundan dört olacak. Dur bakayım İsmail başka çatlak var mı? Vallahi geçen gün biz gece. Aha bu da çatlak.
Oo.
Oo maşallah benim güzel kızıma ne güzel yatmış.
Çıkıyor onlar, çıkıyor çıkıyor.
İki üç kere yumurtalar soğumuştu da. Aman. Maşallah benim güzel kızıma. Maşallah benim güzel kızıma. Dur bakayım. Aa bu da çatlak. Maş bak.
Değil mi?
Aha. Aha arkadaşlar bakın. Bakın.
E, içeride zarı duruyordu. Nasıl delmiş içeriden onu?
Vallahi. Bilmiyorum ki. İçinde bakın arkadaşlar. Allah'ım ya Rabbim ne kadar büyüksün. Kurban oldum Allah'ım. Üç tane çıkmış. Üç tane de çatlak var. Altı. Dur ben bir de arkalardan alayım. İsmail geçen baktığımız şeydi.
Yok gibiydi değil mi?
Ha, ben dedim herhalde hiç çıkmayacak hayvanın o kadar emeği boşa çıkacak dedim hatta. Bunda hiçbir hareket yok. Bak çizdiğimiz siyahlar da duruyor hala. Bunda hiçbir hareket yok.
Niye diyor? Kıyıda mı kaldı acaba?
Bilmiyorum. Olsun. Kaç tane çıkarsa ben bir taneye bile razıydım arkadaşlar.
Az.
Çünkü hayvan çok hevesli yattı. Bir de biz gelmeden bir hafta daha yatmış zavallım. Ben onları boş diye aldım altından.
Bunda da yok hiçbir hareket. Neyse bakalım yarına kadar, yarın bu vakte kadar bekletiriz bunları. Çıkarsa çıkacak. Ne çıkarsa. Diyorum ya işte ben bir taneye bile razıydım yani. Ama üç tane çıkmış. Üç tane de kırık yumurta var. Altı. Bu kış mevsiminde yani tavuğun bu kadar kaliteli yok. Bunda da yok. Tamam kuzum, tamam kuzum, tamam kuzum, tamam. Hmm, annesinin güzel kızı bu. Hı, tamam anne, gel böyle yumurtaların üstüne de. Böyle de önüne tabakla yem koymuştum, bitirmiş bak. Koyun bari gene bunu dolduralım da. <laughs> Önünü de böyle gerdim arkadaşlar, üşümesin diye. Malum havalar soğuk, bir de diğer tavuklar yanına girmesin diye. Hiç yanına giren olmadı. Ağaçta yumurta yumurtlayan da olmadı. Altına ne koyduysam onunla yatıp çıkarttı. Allah şükür. Üç tane civcivimiz çıkmış. Üçü de aynı renk. Üçü de sarı. Sarıyla beyaz karışığı. Bakalım kaç tane çıkacak. Yarın yine hep beraber görürüz. Çok güzel bir sürpriz oldu arkadaşlar. Ayın on altısında çıkacak diye bekliyorum. Ben gününü doğru düzgün yazamamışım. Tahmin edememişim. Bugün çok güzel bir sürpriz oldu. Bakın arkadaşlar, bunlar da civcivlerin çıkan kabuklarını yiyorlar. Şey getiriyorum onlara İsmail, o civcivlerin palet yeminden. Ah fırsatçılara. Böyle işte arkadaşlar, sürprizi sizinle paylaşmak istedim. Çok sevindim ben. Çok mutlu oldum. Hem kendi adıma hem tavuğun adına artık bir şekilde sıcak tutarak büyüteceğiz bunları inşallah. Baharda kocaman kocaman piliçlerimiz olacak. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bu sevinci sizlerle paylaşmak istedim. Yarın çıktıkları zaman diğerlerini de çekerim size. Bakalım kaç tane civcivimiz olacak. Hep beraber göreceğiz. Hoşça kalın. Bakın yem koydum önüne. Nasıl yiyor, acıkmış. Üç günde bir defa kalkıyor yerinden. O da tuvalet ihtiyacı için, açlık susuzluk için. Başka türlü kalkmıyor. Geçen gün işte bir iki defa kalkmış, yumurtalar soğumuştu. Benim bütün ümidim gitmişti bunlardan yavru çıkmaz diye ama Allah'tan ümit kesilmez her zaman da söylendiği gibi. Yine çıktı benim kızımın yavruları.
Emekleri boşa çıkmadı. Toplam dört haftadır yatıyor bu yavrucak. Allah şükür iyi oldu onun içinde. Ben de çok mutlu oldum onun adına da, kendi adıma da. Sizler de mutlu olursunuz inşallah arkadaşlar bunu izleyip. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Duyuyorsunuz mu seslerini? Ye kızım hadi sen. Rahatına bak. Öbür yavrularını da çıkınca sana güzel bir yer ayarlayacağım ben annem. Orada büyütürsün yavrularını. Hoşçakalın arkadaşlar tekrardan. Bakalım bakalım arkadaşlar. Başka cicikimiz çıkmış mı? Üç taneydi en son. <laughs> Bir tanesi baya baya iyice kırılmış. Çıktı çıkacak. Bakın. Bu siyah galiba. Siyah görünüyor. Elim titriyor <laughs> heyecanda. Vallahi. Ay. Kıpırdıyor yumurtanın içinde. Çok değişik bir duygu. Annem. Halledini kutusu bunlar. Şu güzelliğe bir bakın ya Rabbi. Şuna bir bakın. Bak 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 bak. Teşekkür ederim güzel kızıma. Bana bu duyguyu yaşattığı için. <laughs> Aferin kızıma. Aferin benim kızıma. Kaç tane bebeğin oldu annem, bir bakabilsek ya. Bakabilsek ya. Arkadaşlar bayağı bir yumurtayı çatlattığı zaman nereden baksan sabahtan akşama kadar sürüyor civcivin yumurtadan çıkması. <laughs> Kızıyor, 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 kızıyor. Kızım, ay benim güzel kızım. Bebekleri olmuş benim kızımın.
Göremedim arkadaşlar civcivleri ama işte üç tane var. Çatlaklarda çıktı, çık, çıkacak neredeyse. Toplam kaç tane civcivimiz olacak bakalım. Bakın arkadaşlar, bakın bakın kaç tane olmuş bakın. Bakın bir bakın bakın. Çok mutlu oldum, çok mutlu oldum. Allah'ıma bin kere şükürler olsun. Şu güzelliklere bakın. Vay, şimdiden boğaz derdine düşmüşler. Dıdıklayıp duruyorlar oraları. Beş tane bebeğimiz olmuş arkadaşlar. Bir tanesi de gene çıkmak üzere. Bakın şöyle. Hepsi de aynı renk. <laughs> Siyah dedim ama hiç siyah yok. Hepsi sarı sarı. Neyse bakalım, nasip kısmet böyleymiş. Yapacak bir şey yok. Ne çıkarsa kabulümüz. Çok mutlu oldum arkadaşlar. Tavuğun adına da, kendi adıma da. Sizler de inşallah izleyip mutlu olursunuz benim gibi. Kızım ne diyorsun? Bakın annesinin altında ne kadar güzel duruyorlar. Toplam kaç tane olursa size göstereceğim arkadaşlar. Bu da tepemde bak. Yumurtlamaya giriyor herhalde. Bu da şimdi yeni çıkan civcivin kabuğu arkadaşlar. Bakın aldım annenin altından. Bir tane bile razıydım ben. Şimdiden beş tane oldu. Çok şükür. Altı tane oldu arkadaşlar bebişimiz. İki tane de çatlağımız var. Birisi de burada. Üç tane sabah çıkmıştı. Üç tanesi de şimdi çıktı. Islaklar hala. İki tanesi de çıkmak üzere. Toplam sekiz tane hareket var. Diğerlerinde şimdilik bir şey yok. Bakın arkadaşlar, sabah beri bekledim. <coughs> sekiz tane sağlıklı civcivimiz çıktı. Bütün yumurtaların uçlarını azar azar çatlattım.
Bunlarda bir şey yok arkadaşlar. Boş. Bakın yumurtalar. Bunlarda hiçbir şey yok. Bunlar cılk olmuş. Yani tutmamış şey. Civciv. Bu da aynı şekilde. Bakın. Ya kış olduğu için hiç bozulmamış bile, yaz olsaydı bunlar belki de çok kötü kokardı. Sadece bu yumurtayı çatlatamamış. İçinde ölmüş. Keşke öyle de çatlatsaydım yumurtaları. Belki de bu yavru da sağ doğacaktı. Ya da ömrü bu kadardı, bilemeyeceğim. Dünyaya gelmeden öldü. Yapacak bir şey yok. Acaba canlı mı diye yumurtayı yavaş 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 açtım ama maalesef ölmüş. on üç tane yumurta koymuştuk kurkumuzun altına. dört tanesi cılk, bir tanesi ölü. sekiz tanesi sağlıklı çıktı. Dediğim gibi işte hep söylüyorum aynı şeydi. Ben bu kadar da beklemiyordum. Allah'a bin şükür. Güzel kızımın da beklentileri boş çıkmadı. Aynı şekilde benim de. Bakın altı bıdık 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 civciv dolu. Sadece bir tanesi öyle kahverengi. O da en son çıkan. <laughs> Kuruyacağım, kendime geleceğim diye uğraşıp duruyor. sekiz tane civcivimiz oldu arkadaşlar. Kaldı kızım altında bakalım. Evet arkadaşlar, bugünü de böyle tamamladık. yirmi bir günlük serüven mutlu sonla bitti. Allah'a çok şükür. Değil mi annem? Maşallah güzel kızıma. Yarın güzel de bir yer ayarlayacağız arkadaşlar bunlara. Korunaklı böyle laylonla falan kapattıracağım eşime. Soğuktan, rüzgardan etkilenmesinler diye. Havalar bayağı soğuk çünkü. Anneleri var ama sonuçta yem yemeye, su içmeye çıkacaklar. Korunaklı bir yer lazım bunlara büyütebilmek için. Böyle işte. <laughs> Çok mutlu oldum. Sizlerle de paylaşacağım. İzlerken umarım sizler de mutlu olursunuz. Allah böyle şeyler isteyip dileyen herkese yaşatsın arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.